Sevgili arkadaşlar ve kıymetli dostlar, mister Gamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok önemli bir özellik göstereceğim. Bu özelliği kullanarak oyunlarınızı daha canlı, daha renkli ve daha kaliteli oynayabileceksiniz. Bu özellik ne mi? Oyun filtreleri arkadaşlar. Oyun filtreleri Nvidia ekran kartlarında oyunun görüntüsüyle oynayıp daha iyi hale getirmemizi yarayan GeForce Experience uygulaması. Bu uygulamayı kullanarak oyunlarımızda daha canlı görüntüye ve daha kaliteli bir görüntüye ulaşmamızı sağlayacak etkenler var arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaparız? İlk önce size onu anlatayım. İlk önce oyunu bir kapatalım. İlk önce bizim şu uygulamaya ihtiyacımız var. Nvidia GeForce Experience. Bu uygulama eğer sizde yüklüyse hemen yapabilirsiniz. Ama yüklü değilse bunu hemen Google'a giriyorsunuz. Buraya GeForce Experience yazıyoruz. Evet, buradan hemen indiri tıklıyoruz ve indiriyoruz. İndirdikten sonra bunun kurulumunu yapıyorsunuz. Bunun kurulumunu ben yaptığım için şu anda yapmayacağım. Ve şimdi kurulumunu yaptıktan sonra Nvidia denetim masasına buradan veya buradan Windows on kullanıyorsanız eğer sağ tıklayarak Win, e, Nvidia denetim masasına buradan ulaşabilirsiniz. Ben Windows on kullandığım için buradan ulaşamıyorum. Buradan denetim masasına giriyoruz ilk önce. İşte burada görmüş olduğunuz gibi şöyle ben küçülteyim, kameram geçmesin önüne. Nvidia masaüstü renk ayarlarına ilk önce geliyoruz. Bakın ben burada yüzde yetmiş yapmışım. Bu normalde burası yüzde ellide. Bakın ben mesela bunu düşürdüğüm zaman renksizleşiyor. Yükselttiğim zaman daha renkleşiyor. Bu normalde yüzde ellide olması lazım. Ben bunu normal yüzde yetmişlere çekiyorum. Ama siz daha canlı renkler istiyorsanız yüzde yüz yapabilirsiniz bunu. Daha canlı renkler oluşuyor o şekilde. Şimdilik yüzde yüz yapalım. Tamam. Böyle bu şekilde gösterelim. Uygula diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Sonra oyunumuza gireceğiz. Evet, oyunumuza girdik. Şimdi bu kısımda ne yapıyoruz? Bu normalde G T A San Andreas Definitive Edition'ın normal görüntü kalitesi. Bakalım ayarlardan biz ne yapmışız abi? Grafiklerden pencerede tam ekrana almışız. Her şey en yüksekte gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi burada tanıtımımıza başlayalım. Burada oyun filtrelerimizi açmamız lazım. Bu kısımda Alt F üçe basıyoruz. Oyun filtrelerimiz açılıyor. Birinci yuvayı kullanıyorum. Oyun filtresi eklemek için bu filtre ekleye tıklıyoruz. Ayrıntılara tıkladığımızda bakın gördünüz mü? Oyunun görüntüsü biraz değişti. Ben keskinleştirmeyi kısıyorum. Keskinleştirmeyi açtığınızda bakın şöyle bir değişiklik olacak. İsterseniz bunu kendiniz açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Ben bunu kapalı tutuyorum. Benim göz zevkime böyle hitap ediyor. Berraklık normalde yüzde yetmişlerde. Berraklığı da açıyorum. Berraklığı açıp kapattığımız zaman ne oluyor? İşte böyle oluyor.
Bunu ben berraklaştırıyorum. Birincisi bu. İkincisi renk ayarları. Renk ayarlarına giriyoruz. Gördüğünüz gibi renkler biraz değişti. Normalde her şey şu şekilde. İsterseniz bunu daha canlı yapabilirsiniz veya normal bir şekilde oynayabilirsiniz veya cansız yapabilirsiniz. Rengimizde bu şekilde oynuyoruz. İsterseniz buralardan da tonlarını değiştirebilirsiniz. Renk tonlarıyla oynayabilirsiniz. Bu bölümde bu şekildeydi. Ve artı keskinleştirme var. Keskinleştirme var. Bunlardan da ayrıyetten keskinliklerinizi arttırabilirsiniz. Mesela bunu full açtık diyelim. Etrafı görüyor musunuz? Ne kadar böyle yerler keskin keskin böyle. Şunu mesela kapattığımızda bu şekilde oluyor. Açtığımızda bu şekilde oluyor. Bu normalde böyledir. İlk açılışta şu şekildedir. Ben berraklığı, şey yoğunluğu kapatıyorum. Film granüllerinde yok say diyorum. Böyle daha net bir görüntü alabiliyoruz. Artı keskinleştirmemiz var. Onu da isterseniz aktif edebilirsiniz. Onda da böyle bir görüntü alırsınız. Mesela yoğunluğu full tutmuşum ben. İsterseniz normale alabilirsiniz. Doygunluğu da normale alabilirsiniz. İsterseniz kapatabilirsiniz. Veya da bunu hiç kullanmaya da bilirsiniz. Diğer farklı ayarlardan gösterebilecek olursak bölünmüş ekranı açalım. Eski hali yeni haline bir bakalım. Tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi soldaki eski hali, sağdaki yeni hali. Bakın. Şöyle biraz ilerleyelim. Yorumlarda bu filtreyi nasıl buldunuz? Hangisi daha iyi? Eskisi mi daha iyi? Yenisi mi daha iyi? Yorumlarda bunları yazmayı unutmayın ve videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.